Cümleten selamünaleyküm dostlar. Bugün Pradabet'te Pragmatic Play'in yeni oyununu deneyeceğiz. Oyun hakkında hiçbir fikrim yok. Ara ödemesi, potansiyeli, cartı curtu hakkında hiçbir bilgim yok. Sizlerle birlikte deneyeceğim. Şöyle bir ilk önce yüz lirayla bir oyunu bir ısıtalım. Bir turbo spinden mi girelim yüz lirayla? doksan bin T L dur bakiyemiz olsun. Daha yeni bakiye yükledik. Bir de buradan içeri sokarsa çok iyi olur. Biraz daha ısıtalım. Devam edelim. Devam edelim. Çok da kötü değil yani ara ödemesi. altı bin dokuz yüz elli T L'miz var. O altı bin dokuz yüz elli T L ile de bir şöyle bir ya yedi bin beş yüzlük bir alalım bakalım. yedi bin beş yüzlük gel beni al diyor. Hadi bakalım. Güzel. Gene bonus geldi. Bir tane daha mı bonus geliyor? Hmm. Yani üç bonus da içeri sokuyor diye biliyorum. dört bonusla da on iki spin falan verecek acaba? Şu oyunun sesini de şöyle birazcık açalım. sekiz kazananlar çarpı iki, sekiz free spin. Allah Allah. Hadi bakalım. Biraz ilginç bir oyun. Evet. Evet. Ne sikime yarıyor anlamadım ama. Hiçbir ara ödeme vermeyecek herhalde dostlar. E amına koyayım. Ne oluyor amına koyayım? Allah Allah. Muhabbete bak. Eyvallah kankam. Sonunda bir ödeme yapabildin amına koyayım. Eyvallah, teşekkür ederiz. Zahmet ettik. Allah Allah, yeniden tetikle diyor gene.
Vallahi oyundan bir sikim anlamadım dostlar ama yani böyle kendi kendine yeniden oyuna sokuyor. Buradan da güzel bir para geldi. Eyvallah, Big Win <laughs> falan diyor şu anda. yedi bin beş yüz lirayla girdik, şu anda hala zarardayız. Yani nasıl bir bağlama çekecek hala merak ediyorum şu an yani. Evet. Sihirli lambamız bu sefer ne diyor? Dilek hakkı kalmadı. Ee, beş bin sekiz yüz elli T L kazanmışız. Vay amına koyayım be. Eyvallah. O zaman bir beş binlik çekelim abi. Tekrardan. Vermezse kaçalım. Vermezse kaçalım. Çok beğenmedim oyunu çünkü. Bir sikim anlamadım oyundan. Az önce dört bonusla girmiştik. Şimdi üç bonusla giriyoruz. Bakalım üç bonusa kaç spin verecek? beş spin verir diye düşünüyorum. Ne diyor? Tüm kazananlar çarpı beş. Az önce çarpı iki idi. Şimdi çarpı beş. Ha. O da şans. O da şans. Okey. O da şansmış. Devam edelim. Yeniden tetikle. <laughs> Yeniden tetikle demezse baba bir ton küfür edebiliriz yani bu amın oğluna. Yani çünkü ödeme yapmıyor abi. Çok ilginç bir oyun. Yani harbi kumarbaz bir oyun yani. Oo. Eyvallah kankam. yedi yüz elli lira kar şu an. Hadi bir yeniden tetikle. Haydi. Amına kodumun oyunu seni. Dostlar son kez giriyorum. Son kez giriyorum. Onda da bir on binlik gireceğim. İki turdur vermiyor oyun. Bu sefer bundan bir max win alabiliriz diye düşündüm. Haydi bakalım.
Haydi bakayım kaç çarpı açacaksın? Çarpı on açtı. Oo güzel. Çok iyi. Çok iyi lan. Hadi bakalım. Oo çok iyi. Çok iyi lan. Hadi bakalım. Buradan güzel bir para kaldıracağız diye hissettim şu an bak. E amına koyayım, kılıcı bağlamadın. Yandan mı alıyorsun? Güzel. Oo. Muhabbete bak. Devam oğlum. Devam Alaaddin. Güzel. Tamam, zırt pırt Big Win falan yazmana gerek yok. Yeniden tetiklerse buradan güzel para alırız. Oo, bu oyunda değişik kumarlar dönüyor dostlar. Bu oyunda değişik kumarlar dönüyor. Ama çarpı beş yaptı şimdi kahpe. Haydi bakalım. Güzel, tam on bin liramıza döndük. Uf uf, neler neler yapıyor lan, oyuna bak. Oyuna bak, altı bin, e, altı bin lira kar şu anda. Hiç sıkıntı yok. Yeniden tetikle. Ananı sikeyim. <laughs> Kaç açtı çarpan? Çarpı iki de çok az ama olsun. Olsun. Devam. Devam. Vay, oyun nice. Oyun nice dostlar. yüz binde başlamıştık. Güzel. Buradaki asıl mevzu çarpı o, çarpan olması gerekiyor herhalde. Hadi bir yeniden tetikle. Ananı sikeyim. <laughs> Bu çok iyi lan. Çarpı üç ne ya? Oyunun potansiyeli çok iyi dostlar. Vallahi var ya şu anda yani ağzım açık izliyorum yani. Bekliyorum abi. Bekliyorum vallahi. Acaba şu elmas kaç veriyor ya?
Çok iyi. Şu an on bin lira kar yaptık. Hadi bir yeniden tetikle. Aman koyayım senin. altı bin yüz elli T L kar abi. Bence bu kadar yeterli. Önümüzdeki e, videolarda görüşmek üzere. Pradabet'in yeni kayıt olan kullanıcılarına özel yüz liralık bir e, free spin veriyor dostlar. Sadece Sweet Bonanza'da geçerli. Yapmanız gereken Telegram hesabımıza, e, Telegram kanalımıza katılarak kullanıcı adınızı orada paylaşmanız gerekmekte. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.